Her şey hazır. Güzel atmosferde maç başlıyor. Hakem düdüğü çalmak üzere. İşte sayın seyirciler, futbolun en santanların en güzel akşamından birini daha yaşayacağız bu akşam. Geçen akşamki ufak kazadan sonra karşıdaki şahıs beni yaraladı. Maç başladı. Evet sayın seyirciler, hızlı başladı. Hacı, Hacı, Hacı verdi pasını. Mustafa, Mustafa baktı. Mustafa geriye döndü Ali Osman'a. Ali Osman, Ali Osman kalenin önünde tehlikeli hareketler Hacı'ya. Hacı gidiyor. Hacı, Hacı baktı topa. Hacı, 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 Hacı da top. Hacı çıktı o aradan, kaptırdı topu Hüseyin. Hüseyin al topu. Hüseyin gidiyor. Hüseyin baktı Muhammed Emin. Muhammed verdi pasını. Yavuz, Muhammed Emin. El var mı? Penaltı. Penaltı. Penaltı, penaltı. Marsil, Marsil bu akşamki ilk hatasını yapıyor. Hep hata yapıyor bu Marsil. Bu akşamki ilk hatası ve sarı kart görüyor. Marsil sarı kart gördü. Ahmet Gümüş, Ahmet Gümüş topa geldi. Ahmet ve gol! Hızlı başladı maç. Hızlı başladı maç. Evet sayın seyirciler, bu akşam Faik. Faik hocam verdi Ali Osman. Ali Osman Trabzonsporlu oyuncular, transfer olan oyuncumuz. Marsil uzun top. Charlotte'a, Charlotte, Abdullah, Abdullah, Lütfullah, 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 Charlotte, Maxi Gomez. Hüseyin aldı topu, Hüseyin gidiyor. Hüseyin verdi, Muhammed Emin'e güzel paslaşmalar. Hüseyin, Hüseyin döndü. Hüseyin geriye döndü. Muhammed Emin, Messi, Muhammed Emin. Aa, kaptırdı topu. Mavi, Faik, Faik baktı kaleye doğru. Tekrar kaleye baktı. Araya girdi. Aradan verdi topu. Charlotte direkt. Direkt, direkt kalenin içine gol. Gol, gol, gol. Hacı, Hacı kaleciye faul yaptığını söylüyor hakem. Gol iptal. Gol iptal. Evet, gol iptal. Hakem kaleciye faul yaptığını gördü. Faul oldu. Tekrardan maç başladı. Top orta sahadan ileriye doğru, geriye doğru gidiyor. Aldı topu, baktı, Faik verdi Charlotte'a. Charlotte arada çığırdı. Çok uzağa kaldı. Out. Maç hızlı başladı dedik. Hızlı gidiyor. Güzel hareketler bunlar. Evet, Hüseyin aldı topu ileriye doğru, kale ağzına doğru, kaleci, kale bomboş ve gol. Gol, gol, gol. Durum iki sıfır. Oyun hızlı başlıyor. Yavuz'un yüzüne vurdu. Niye golü attın diye adeta kafasına vurdu. Bir şey var mı bakıyoruz, bir şey yok. Arkadaşlar yakın mesafelerde toplara yavaş vurun. Lütfullah, Lütfullah sakin. Lütfullah, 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 Salih, Lütfullah, Hüseyin aradan kaptırıyor. Hüseyin, Lütfullah, Muhammed Emin. Oo, yeni futbolcu. Harika hareketler. Çok güzel hareketler bunlar. Muhammed Emin aradan geçirmedi. Abdullah.
Messi, Messi karşıda Faik Messi'nin karşısında Hacı'ya verdi topu. Hacı, Hacı güzel hareketler. Hacı mükemmel hareketler Hacı'den. Hacı ne dönüş yaptı öyle. Hacı ne dönüş yaptı öyle. Mükemmel. Uğur Tütüner. Uğur harika çıktı tek başına. Muhammed Emin'e basını verdi. Muhammed Emin döndü. Topu kaptırdı. Araya girdi Uğur aldı topu. Uğur verdi pasını. Yavuz. Yavuz ileri gidiyor. Yavuz geçemedi Marsil'den. Marsil'den geçemedi. Geriye döndü Uğur. Defansa da dönüyor. Bu akşamın yeni oyuncuları aramızda. Yeni kaptanlar, yeni oyuncular, yeni takım, mükemmel bir hava. Evet sayın seyirciler, dakika dört. Oyunumuz devam ediyor. Muhammed Emin çok güzel. Messi, Messi Hüseyin'e. Messi Hüseyin, Hüseyin dokunamıyor. Hüseyin dokunamıyor. Dokunsa gol olurdu ama dokunamıyor. Evet sayın seyirciler, yeşil takım, Messi'nin takımı, Hacı'nın takımı yine karşı karşıya. Hüseyin yapma Hüseyin hocam, yapma yapma yapma. İki goldür kaçırıyor fırsatları. Belki de bunları arayacak ama şimdi iş işten geçti. Muhammed Emin, Yavuz, Abdullah tekrar verdi Yavuz'a. Yavuz Messi'ye. Messi, Abdullah, Abdullah Yavuz'a. Yavuz topu tuttu. Baktı topu ileriye doğru gidiyor. Abdullah geriye doğru vurdu. Uğur. Uğur'a bakıyor topa. Uğur gidiyor ileri doğru. Evet sayın seyirciler. Ee...
Ulan Kemal Sunal ne diyor? Bak bak. Ulan bu paşa bu paşa. İsmine hitap edilir mi?
Söylemeyeceğiz.
He?
Onu ben bilerek yerim onu. Demiyorum onu.
Nasıl demiyor?
Söyleme dedi.
Neyi söyleme dedi? En azından Messi falan diye, Cristiano Ronaldo diye.
Ben lakabını verdim. Uğur Tütüner o. <laughs> Sen karışma.
Paşa Uğur. Ben karışmıyorum. Yarın Ardahan'da mı?
Ankara'ya girme. Ankara'ya girme araya.
Yarın Ardahan'da mı?
Messi. Messi aldı topu. Messi güzel hareketler. Charlotte önünde. Charlotte. Messi Charlotte. Messi hareketler. Messi devam ediyor. Messi verdi pasını aradan Yavuz'a. Yavuz gidiyor. Yavuz. Yavuz. Muhammed Emin'in çok uzağında out. Ali Osman. Ali Osman'la top oyun kurmaya çalışacak. Hacı'nın takımı iki sıfır yeniliyor. Abdullah güzel girdi araya. Abdullah vurdu. Faul mu var? Dizine vurdu, müdahale var. Hacı sakatlandı. Hacı verdi basını. Faik. Faik hocam. Abdullah Marsil aradan geçirmedi. Ali Osman geri Marsil'e. Marsil ileri doğru. Yavuz'dan baş başa. İleriye doğru güzel bir hareket. Mustafa. Mustafa abim harika. Oo! Mustafa abi ne vurdu topun dibine. Harika. Harika. Lütfullah aç şunu Lütfullah. Aç şunu Lütfullah. Aç şunu Lütfullah.
Out diyor hakem. Abi sen de mi ya? O top o tarafa gitsin ya. Bana niye geliyor? Çıkacağım sağdan. Ali Osman. Ali Osman. Charlotte. Kaleci. Harika bir vuruş. Ama kaleciden bir o kadar da güzel tutuş. Charlotte arada geçti. Lütfullah. Lütfullah. Salih. Korner. Me Hacı. Hacı geldi. Charlotte yanına geldi. Hacı. Çok kötü bir yere vurdu. Hacı. Baktı ileriye doğru. Korner mi? Out. Messi'ye. Messi. Messi arada geçmeye çalışıyor. Hacı. Muhammed Emin. Harika. Muhammed Emin'den ara pas Yavuz'a. Yavuz'a hızlı kaçtı. Hızlı geldi Yavuz'a. Ama güzel düşündüler. Gençler bu akşam harika. Gençler bu akşam mükemmel. Tellere vurmayın. Tellere vurmayın. Sakin. Faik, Faik aldı topu Messi önünde. Messi, Faik, Faik verdi arada da Charlotte, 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 Charlotte. Maxi Gomez. Faik hocamın artık e, lakabı Maxi Gomez olsun. Trabzonsporlu. Messi, Hacı, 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 Abdullah, Abdullah, Abdullah aradan girdi, aradan çıktı. İki kişinin arasından çıktı, helal olsun. Muhammed Emin, Emin, Muhammed, Messi, Messi, Messi kalecide kalıyor top. Çok güzel hareketler ama olmadı. Kalecide kaldı top. Ali Osman yükseldi. Ali Osman Faik aradan verecek mi? Faik aldı topu. Faik gidiyor. Faik baktı kaleye doğru. Bir çalım attı. Bir çalım kaleci çıkıyor, müdahale ediyor topa. Korner. Maç hızlı devam ediyor. Şu anda dakika sekiz. Maç hızlı devam ediyor. Kornerde Hacı Emi geçemedi. Salih vurmadı. Olmadı. Yavuz aldı. Kontratak çıkıyor ileriye doğru. Kontratak. dörde üç. dörde üç kaleye baktı Yavuz. Yapma Yavuz. Yapma Yavuz. Yapma Yavuz, yapma. dörde üç yakalamışken kaleye şut vurdu. Mustafa aradan verdi. Vecdi. Hacı yan ağlarda. Hacı yan ağlarda. Uğur Tütüner topu aldı. Baktı ileriye doğru. Harika bir top. Faik sırtından geçti. Hemen o ileriye doğru. Mustafa. Mustafa aldı topu. Verdi kalecisine. Kalecisi elinle de elinle. Lütfullah, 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 Lütfullah. Attı topu. Attı topu Lütfullah. Ve golünü atıyor. Durum iki bir.
Dakika dokuz, dakika on, durum iki bir. Mükemmel maç oluyor sayın seyirciler. Lütfullah kafayı vurdu. Hacı, Charlotte, Hacı, Hacı verdi Faik'e. Faik aradan şah geçmedi. Geçmedi Charlotte'a. Abdullah engel oldu. Lütfullah, Lütfullah baktı kaleye doğru. Lütfullah, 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 Charlotte, Charlotte, Charlotte. Hacı mi Lütfullah mı? İkisi bir arada ve gol. Durum iki iki. Atılamayan goller yenilen iki golün ardından durum iki ikiye geldi. Evet sayın seyirciler, mükemmel bir maç. Maç hızlanıyor.